Selam arkadaşlar, yeni bir videodan herkese selam. Bir arkadaşımız 2-6 desteni kendini çarktan oluşturup yaparsan 5 abone gelecek demiş. Hemen başlayalım. Desteği gösterdim zaten. Bakalım rakip aranıyor. Abone olup bana destek vermeyi de unutmayın arkadaşlar. Bildirim çanını da açmayı unutmayın.
Renklensin gecemiz. Renklensin
Topu kuralım ortaya.
gecelerimiz. Sevmeyi biz beceremedik. Aşkın solmasın hiç neşeli.
Çok iyi. Minyonlar öldü. Bu rakibin çok zorlayacağını sanmıyorum. Bakalım maç sonunda göreceğiz. Şimdi çok güzel, çok güzel. Ona odaklandı. Oh, vurdu buz ruhu. Çok güzel. Bence minyonları eritir bizim silahşör. Bizim için. Vuramadı o. Prens çok iyisin, hadi. Ha, vurman lazım. İki defa daha, hadi hadi. Tamam. Şimdi sıkıntı yok. Silahşör artı buz ruhu. Nerede? Buz ruhunu şöyle yollayalım. Şu dondursun, hasar yemesin. İskeletleri mi yollasak, ne yapsak? Çakma iskeletler. Hiçbir şey yollamasak da olur aslında. Ha, top yolladım yanlışlıkla. Ah. Top yanlış yere kurdum. Top yanlış yere gitti ya. Bir prensle bence bitiririz şu an. İşte yendik be. Kolay oyundu. Videoyu beğenmeyi unutma. Yeni desteleri bekliyorum arkadaşlar.